Ben şöyle Gragas göstereyim de bizim eleman gidip A, A P yok falan tribine girmesin. Ne alabiliriz başka A P? Ne oynadık? Rumble. Ama teleport Rumble değil mi? Seni falan da dövüyor Char. Teleport Rumble'ız ama. Bence. Ne diyorsunuz? Tamam, Fletching de kalsın. Bence böyle güzel. Off dedi. Böyle güzel, ne diyorsunuz? Aa, gerçi böyle de uçar ulti atamıyor abi ya. Dedi yaptım mı lan acaba? Yaptı mı? Ne diyorsunuz? Yalnız skinlerden belli bir tık Haylo'ya attı ha. Bu arada bence de Gragas daha iyiydi. Chat beni kandırdı. Ama yani Rumble da bence Shen'e karşı. Rumble da ben, Shen'i bayağı darlıyor. Skinlerden belli yani. Vay Mijon. Allah Kassadin fed olursa tutarız. Yaptık değil mi? Aynen, Ultimate Hunter, Taste of Blood.
I'll show them what Yordles are worth.
Nice. Ultiyi de düzeltelim. Bir dahaki oyun bana hatırlatın ama. Aynen, Nautilus'a dikkat edin. Daha dikkat edin yani. Hep beraber orada mı bekleyelim? Ben burada bekleyeceğim ya. Böyle burada duruyorum ki adamlar buradan gelirse diye chat. Ama ne oluyor? Chat'im kayboldu ya. Vallahi Warlord Shen güzel bir üstünlük kurdu yani. Bir Shen'de biz mi kaysak ya? Skin'i görünce bir Shen çekti canım. Ya oyun late game'e kalırsa yüzde yüz kaybedeceğiz. Kassadin, Shen, Viego falan. Hani Shen'le adamların kompu bence çok iyi. Ama bizim yani bot lane matchup'ını bilmiyorum. Ama sanki bot lane de Prio'yu alıyor. Ben de bence Prio'yu alıyorum top'ta. Hiç belli olmaz bu işler. Shen de akıyor oğlum, bakma yani. Adam acaba Q'sunu yürüyor.
About six impossible things today. So far.
Viego'nun pozisyonunu bilmiyoruz. Viego'nun pozisyonunu bilmek lazım guys. Tamam, iki olduk. Biraz daha aslında last hit deneyebilirim ama. Kay. Fena vurmadık. Bence şu an ward zamanı. Tabii bu ward ama bize hiçbir şey kazandırmayacak. Yani Viego gank'i atarsa öldük.
Caution is for cautious people.
Allah hiç bilmiyorum Viego nerede.
When darkness closes in, drill right through it.
You don't wanna fuck with me. Burada ama ben böyle pressure'lamaya devam edeceğim bunu. Her yerde olabilir eleman. Şu an bence Viego'nun clear'ı bitmeye yakın. Birazdan Anya Konya belli olur. Sanki botun arkasında da duruyor olabilir eleman ya.
Push it to
Shen potu falan işte, acaba Viego bize mi geliyor? Tamam, Viego'yu görüyorum botta. Şu an taunt yememem lazım. Adam dört level, bana iyi damage atar chatim.
Courageous Giga Guard.
Bir arada ne? Bir.
This one's for Bandle City.
Aha. Fuck with me. Adam. Güzel. Zayıf dive mı attık ya? Tamam ben yani ne yapayım ki ona? Güzel.
Torpedo!
Viego ölü.
Challenge added to my challenge collection.
Bir şey olmaz ya. Çok şu an riskli hareketler yapıyorum.
Prepare to be obliterated.
Öldüm. Bot alacağız diye koşup ölme şekli. Harika. Bot alacağım diye ölen Panky itinin düştüğü durumu izliyoruz şu an. Al aldık şimdi botu. Şimdi benim burayı tekrar pushlamamla. Geliyorum geliyorum. O onu alamaz. Onu unutsun yani. Geliyorum geliyorum. Dal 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 dal. Adama dal be oğlum. Adama dalman lazımdı bence.
An ally has been slain.
Bot lane biraz zorlanıyor gibi ya.
Enemy double kill. The fire in your heart never burns out.
Bir daha mı geldi?
Feel my fury with your skin and face.
Bir map'e bir bakalım. Başlatacağım. Güzel, Shen ultisi yok.
Cross space.
Bayağı iyi. You don't wanna fuck with me. Shen'in lore. Tamam, bu belli oldu ya. Bu oyun full adamlar top'a gank atıp duracak ama yani biz de onun karşılığında hiçbir yerde oynamıyoruz. Sıkıntı oluyor valla. Nasıl midde oynuyoruz? Ya bizim Lucian bence yeteri kadar ezememiş adamı. Ne diyorsunuz? Viego'yu bilmediğim her an ben pasif oynayacağım bu arada. Lan ultim falan da yok. Büyük sıkıntıdayım ben. Bakmayacağız mı red'e? Full trip'im chatim şu an ya. Yapacak hiçbir şey yok.
Hyper Flame Spitter!
Tamam, Viego'yu gördüm.
An ally has been slain.
Daha yedik, Kassadin'i aldı kill'i.
Caution is for cautious people.
Bizimkiler L'ye fena uyuz oluyor. Vallahi oğlum adam hala top'a geliyorum yapıyor. Botun gö götü s**li.
An ally has been slain.
Adam hala oraya geliyorum yapıyor.
Güzel. Bence benim şu an burayı direkt pushlamam lazım. Viego geliyor. Gelmiyor. Kassadin gelir mi? Birazdan ama Viego'nun tapa çıkma zamanları olacak chatim. Aynen. Tamam tamam ayıyım ayıyım. Bekleyeceğiz. Burada tapta iki ve iki güzel oynarız ya. Cing cing cing. Hadi bakalım. Yani takım tripten tribe girmeye devam ediyor bu arada. Ona mı oynayalım? Oyna buraya, buraya oyna, buraya oyna. Oyna buraya. Öldürün onu, güzel.
Has been slain. You have been slain.
Çok iyi. Bayağı iyi öldü. O da öldü. Flash attı. Buna gidecek.
Has been slain.
O da ölsün, o da ölsün. Çok iyi. Çok iyi.
Has been slain.
Ha, oraya da oynamayacaksak bırakalım oyunu. Yalan mı chatim? Ona da oynamıyorsak ama bizim orada botta Senna öldü o sırada. Wave de fena değil. Bize doğru geliyor. Shen'in ultisi de yok. Temiz. Adamlar Kassadin yani. Kassadin varken böyle. Burada adamların bot lane'i geliyor olabilir. Ben de geliyorum. Ben gelmiyorum. Adamlar ama yine top side'da ya. Dikkatli olmakta fayda var chatim. Daha çekelim şöyle. Valla Viego'yu görmek istiyorum. Burada mıdır Viego? Viego orada. Ben bence base atıp T P bakayım oraya. Allah gidersem iş yaparım. Lucian'ın flash'ı var. Flash'ı var. Lucian ölme. Of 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 of.
Rampage. You have slain an enemy.
E'leri biraz daha erken atsam. Anladım ben seni, anladım. Tamam kanka. Tamam, buradan belki bir tane de plate'imiz var ya. Bir canı kaldı herifin. Ha yok lan, daha varmış canı. İyi, yirmi C S'te öndeyiz taptan. Bence gayet güzel ya. Bozmaz yani. Olof. Liandry bitse adama bayağı damage vuracağım bu arada Shen'e. Bence Senna ölmüş mü ölmüş ama fena durumda değil yani.
Öldürdük ya bunu. Öldü öldü. Taunt'u da yok. Bunun anasını. Hı. Abarttı. Botta sakın ölmeyin, tamam mı? Kasadin'i bilmemiz lazım. Ha, Lucian öldü bu sefer. Kötüye.
An ally has been slain.
M B. Bence de M your bad bro. De base ya. Momentum kaybetmeyelim. Kare, Shen, R, guys have it. Guys yazılan have it, ne it, siktir et. Neyiz? İkinci itemimiz ne? İkinci itemimiz ne ya? Bu mu? Valla insanlar genelde e, hem e, bunu hem Liandry alıyorlar hem Hextech Belt alıyorlar ama hani ben pek sevmiyorum Hextech'i almayı ikisini aynı anda. Damage ol olmuyormuş gibi hissettiriyor ama belki yapabilirim bu oyun ya. Sanki adamlar o kadar kırılgan da değil yani, bu itemi almasam da olur. Hextech'i yapabilirim belki. Adamlar o kadar kırılgan mı?
Galactic Hyper Barrier! Fiery Spirit of the Yordle Inferno!
Hadi be Lee Sin, koysana kankam kiki ya. İşte koyayım.
Shut down.
O bitti oyun.
Enemy triple kill.
Just let me die Janna. Başla atsana be oğlum şu diyeyim kikini. Ben de flash'ı bir tık kötü attım ya. Abi oyun böyle gidiyor da adamlarda aynen lah Lost G G geldi yani. Adamlarda deli bir late game var. Hani oyuna motive olamıyorum. Yani Kassadin bence şu matchup'ta çok iyi farm atmış chatim. Ne diyorsunuz? Kassadin'in şöyle olması. Bir kill daha aldı eleman.
Ally has been slain.
Zor olacak yani. Adamların side laner'ları da aşırı güçlü. Yani side lane bir tek Kassadin var ama Shen ultisiyle yani adam bir ve üç bile atar.
Super Galaxy Comeback Breaker!
O tek attım lan herife. Gel gel bana da gel. Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü. Çok iyi. Çok güzel oynadık bu sefer.
Rising Yordle Phoenix Fire!
Bravo Le. Ananı satayım geliyor.
Your team has destroyed a turret.
Burada burada adam gördüm ben. Süper. Ulan buna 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 s**tir mi vursak ya şu iteme? Ya Kassadin bile tanky gözüküyor yani. Ee, Smolder Shojin alıyor falan yani. Bence adamlarda canman olacak. O yüzden pek beğenemedim. Bunu alırız. Çok defansif oluyor ya bu. Shen Armut da böyle bu, bu build'i yaptı. Damage atmıyordu maçta. Ne yapayım? Şeyim yok ki.
Oo. Aha, oo, oo, ne yandılar lan? Yanıyorlar, yanıyorlar.
Flammo torpedo!
Bayağı iyi ultiydi bu arada. Ama hadi ben tapa teleport atıyorum. Mid kulesini de alsak oyun açılacak da mid kuleyi alamadık bir türlü. N T. Ya bir N T bro. Baron muyuz ya bir yanda? Güçlüyüm, iki item olmuşum valla. Öldü.
You have slain an enemy.
Salak. Biliyordum biliyor musun geleceğini. Yap yap baronu. Ultim yok bu sefer ama. Vurun barona vurun. İyi. Bayağı huge. Beni deneyebilir adamlar. Şu an benim çok dikkatli olmam lazım. Gerçi ward'umu koydum ama. Ne s**tim elemanı yalnız ya. Ben şunu kurtarayım dedim de Shen kaçtı. Flash atmaya gerek var mı? Benim vallahi hiç flash atasım yok bu adama ya. İyi flash attım. Ultim var. Oynadık burayı, oynadık oynadık. Bu öldü. O da öldü. Dersiniz. Harika.
I've done about six impossible things today. Your team has destroyed a turret.
Base. Bence pink ward almak lazım. Fair losable. Yani çok hard losable bu arada. Aynen, bizim harbiden yakında oyunu bitiriyor olmamız lazım. Yap yap, group up. Group up ya. Şu an adamların ne bulduysak girmemiz lazım. Red, blue, blue. Çok ağır bir harekete oyun biter. Ya bir tane fail harekete oyun bitti bu arada. Öyle bir oyun oynuyoruz şu an. Bekleyin beni, ben bir şu wave'i bir alayım. Lan yürümek bile çok riskli ya. Tam kasetini görüyorum.
Your team has destroyed a turret. Spinning Flames of Fury!
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Ölmeyin bak, side lane oynuyoruz. İlerlemeyeceğim.
Your team has destroyed a turret.
İlerleyeceğim.
I don't know how to be afraid.
Benim char bar koymaya başladı bu arada.
Rain of obliteration!
Nasıl değmedi Viego'ya ya.
Rising Neural Phoenix Fire!
Your team has destroyed an
Öldüm. Sal beni, sal beni, sal beni. Sal oğlum işte, ping atıyorum size. Kafam duvara çarptı. I F T P. I F T P. Sattı sattı, o da sattı. O da sattı lan. Hadi. Helal. Oh helal hadi lan Viego. Adamsın koçum. Yeah. La Viego da son anda çok güzel satış koydu kardeşim benim. Koy onu. Aa, harikasınız oğlum. Report Shenler geldi yalnız. Bravo. Bitir bitir. Yoksa Panky bilerek mi öldü orada? Bilerek mi öldü orada? Bitir kanka, bitir bitir. Ben de teleport atacağım. Bu fırsat kaçmaz. Fırsat kaçar mı oğlum? Şaşırmayın. Oyna vur vur. Vur vur. Direkt vur direkt. Anasını vur. Vur vur direkt oyna vur oyna vur. Oyna vur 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 oyna vur. Oyna vur oyna vur. Ananı Sonya bastım mal gibi. Aa, arada Viego'yu da öldürdüm. Nexus'u da ben kestim. G G. Report top. Allah çok güzel oyun oldu. Harbi elo yükselmiş vibe'ını hissettiren bir oyundu. Her şey mi planlı? Her şey mi planlı? Aman ya Rabbi. Her şeyini mi planladı oyunun? Yine neler düşündün adam bak. Ya veren bilir abi işi. Söyleyeyim yani. Bak Lucian işi biliyor abi honoru vererek. Bu adam işi biliyor yani. Nice desu. Makro olarak neredeyse hatasıza yakın oynadı Panky'ye. Her zaman olması gereken yerlerde. Aman ya Rabbi. Berkay hasta, ondan yayın açmıyor. Yayın dışı kasıyor herhalde. Nautilus gelmiş Beko Baba'dan, hasta gaming. Kıskandın mı sanki ya Lexo? Birileri aldın yazarak. Yani bir inceden bir kıskançlık gördüm yani yazında babuşum. Ne diyorsun?